Sevgili YouTube, sevgili arkadaşlar, yepyeni bir Farming Simulator 25 videosu ile karşınızdayız arkadaşlar. Bu videomuz satış videosu olacak arkadaşlar. Arkada 170 ton şeker var. Tak var arkadaşlar. Bizim Mac yani. 174 ton şeker varmış. Bakalım bunları kazasız belasız götürebileceğiz mi arkadaşlar? Şöyle yavaştan bir yola çıkalım. Devirmeden Allah'ın izniyle güzel güzel bir kazasız belasız gideceğimiz yere ulaşırsak eğer ne mutlu bize arkadaşlar. Yalnız bu kamyon bunu ben size söyleyeyim mi? Çekemez arkadaşlar. Bir Volvo değil. Maalesef bir Volvo değil. Biz bununla çok uğraşacağız yollarda. Haydi bakalım. Şuradan şöyle kazası belası bir yola çıkalım arkadaşlar. Arkadaşlar mükemmel hasat yaptık. Bir önceki videoda görmüşsünüzdür. Dehşet hasat yaptık kankalarım. Yeni oyunlar gelecek. Onlar için uğraşıyorum. Bayağı bir oyun indirdim. Yani satın da almak zorunda kaldık tabii ki de. Şöyle aynadan bir bakalım. Çarpmadan çıkalım şuradan. Filme geçtik gene bir yerlerden. Tamam, herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar şu anlık. Şöyle gidelim bakalım kankalar. Arkadaşlar şekerleri satacağız. Parayı vuracağız inşallah. Hangi yoldan gidiyorduk biz ya daha önce? Buradaki yoldan mıydı lan? Oğlum 2-3 tane yol var ama inşallah yanlış yollara girmeyik ha. Yanlış yollara girersek yanarız arkadaşlar. Ey yavrum benim, geliyor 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 geliyor. Aman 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 aman. Ulan dönmeye korkuyorum, devrilecek be ya. Baksana abi nasıl yüklemişiz arkaya ya. Düştük yine yollara arkadaşlar. Ya oyun bir sanki böyle bir kasıyor gibi geldi de. Hayırlısı bakalım ya. Oyun niye kasıyor gibi geldi bana ya?
Arkadaşlar tam 174 ton şeker var şu anda arkada. Gideceğiz bunları bir güzel satacağız. Paraya voleye vuracağız kankalar. Bayağı bir borcumuz var. 3 milyona yakın banka kredimiz var arkadaşlar. Onu ödememiz lazım. Onun için tüm çalışmaları seferber ettik. Bütün ne kadar çalışan varsa dedik arkadaşlar herkes iş başına. Banka dedik sıkıştırıyor. Elimizdeki her şey gidecek yoksa hemen Allah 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 Allah, eyvah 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 eyvah, buradan nasıl döneceğiz be ya? Eyvah eyvah, ağaçların içine de girdik. Lan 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 lan, sakın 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 ha, dayımın evladı aman. Evet arkadaşlar, geliyor bakalım. Buradan daha önce dönmüştük. Yine döneriz diye tahmin ediyorum. Şöyle geldik mi buraya kadar? Tamam. Kır direksiyonu dayımın evladı. Kır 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 kır. Gel bakalım şöyle. Lan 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 lan. Bir daha böyle geri git. Vallahi bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Bütün riskleri göze aldık da biz buradan naneyi yemiş vaziyette dönemeyeceğiz. Vallahi dönemeyeceğiz. Bu kamyonla niye dönemedik? Daha önce dönmüştük burada. Şöyle gel bakalım dayımın evladı. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Az daha geri gel. Gel ileriye gel gel. Şöyle bir gel bakalım şuraya doğru. Ops ops. Lan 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 lan. Heh. Lan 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 lan. Hop lan. Abi buradan niye dönemedik biz şimdi ya? Eyvah. Eyvah ki ne eyvah arkadaşlar valla. Şöyle biraz bayağı bir açık gireceğiz ya buraya. Öyle gözüküyor. Lan ne güzel satmıştım daha önce. Ben buradan güzel güzel geçmiştim. Ah benim Volvo'm be. Şöyle gel abi yukarıya doğru. Gel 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 gel. Şuradan şöyle bir gel. Çalıya çarptık lan. Lan lan lan. Nane yedik kankalar. Vallahi dönmüyor lan bu buradan.
Hop lan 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 lan. Hop lan lan. Ulan ulan. Arkadaşlar dönebileceğiz mi buradan ya? Bugün. Şşt, şşt, şşt. Eyvah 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 eyvah. Heh. Vallahi gerekirse bir tekeri attık aşağıya ama arkadakileri atmazsak iyi olur. Vallahi dayımın evladı. Aha bas lan. İş. Hop eyvallah sağ olasın ciğerim. Arkadaşlar vallahi can çekiştik ama başardık sonunda. Bu da sizlere gelsin kankalar. Yol nerede lan? Tamam, buradan devam ki. Bu bizi çok zorlayacak bugün be. Şşt, lan lan ağaca çarpacağız. Nereye takıldı bu? Altı mı sürttü lan? Hadi lan. Nereye takıldık ki? Vay ben seni ya. Altı mı sürttü lan? Allah galiba altı sürttü arkadaşlar ya. Ağaca mı takıldı lan? Allah dalı kestik arkadaşlar. Heh. Ancak böyle abi. Ağacı kesmektense dalı kesmek daha şerefli oldu bizim için.
Tamam da bu kamyon buradan bu yükle nereden çıkacağız şimdi? Şurada bir rampa var, oradan çıkabilecek mi ki ya? Kaptır dayımın evladı, kaptır. Ulan belediye, şuralara bir yol attırmadın, bir asfalt attırmadın. Sana da yazıklar olsun ya. Vallahi yazıklar olsun ya. Ulan uğraşıyoruz burada bak, nelerle uğraşıyoruz ya. Ciğersiz şerefsizim. Yürü be oğlum. Ulan biz ne vadileri atlattık. Buradan mı çıkamayacağız be? Lan. <clears throat> Ulan seni yakacağım kamyon. Seni yakacağım. Rahat ol sen.
Tamamdır arkadaşlar. Daha buradan sonra fazla bir vadide kalmadı. Her şeyi atlattık Allah'ın izniyle. Güzel güzel. Gidelim satışımızı yapalım arkadaşlar. Ana yola da çıktık mı? Tamamdır o iş. Yalnız sanki bir yanık kokusu alıyorum ya. Oğlum gene mi altı sürttü lan bunun? Ya bu alçak yükleyiciyi Allah davul ede ya. Vallahi ya. Bu nedir abi, her yerde altı sürtüyor ya. Ey ben seni ya. Hop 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 hop. Dur dayı, sen de geldin hemen oraya ya. Görmüyor musun neyle uğraşıyoruz burada? Bak kornaya bak, ineceğim şimdi. Ya harbiden mi ya? Gerçekten şaka mısın ya? Bu gerçek olamaz abi ya.
Şimdi devireceğim üstüne bilerek kasayı. Görecek ebesininkini tersten. Gelecek 175 ton şeyin altına şekerin. Hele şükür be. Yolları mahvettik yalnız. Çizdik her yere ha. Evet kankalar, Allah'a şükür ya. Ana yola çıktık. Harbiden çıktık yani. Şimdi götüreceğiz bunları bizim restorana satacağız Allah'ın izniyle. Buraya kadar gelebildiysek ne mutlu bize arkadaşlar. Evet kankalar, bir videonun daha bu satış ile sonuna geliyoruz arkadaşlar. Şöyle bir yavaştan yavaştan bir yanaşalım. Bir yanaşalım arkadaşlar. Heh. Kankalar 269.000 para geldi. Bereket versin arkadaşlar. Bir sonraki videolarda tekrardan görüşmek üzere diyorum. Burada videoyu sonlandırıyoruz arkadaşlar. Güzel bir video oldu. Bayağı bir zorlandık yollarda. Sağlık olsun. Zorlanacağız tabi. Her zorluğun sonunda güzel bir hayır oluyor genelde. Bu da böyle hayırlı bir zorlanma oldu. 269.000 para kazandık. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmasanız çok sevinirim. Arkadaşlar yorumlarda belirtirseniz hangi oyunları istediğinizi, ne istediğinizi o oyunları oynamaya özen göstereceğiz inşallah. Elimde olan oyunların videosunu da çekip zaten sizlere sunacağım. Oradan seçersiniz kankalar, biz de onu oynamaya gayret gösterdik. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz.